İkincisi, inancın bize ne gibi faydaları olabilir? Mesela sağlıklı ve varlıklı bir insan için her an ölüm tehlikesi var. Öldüğüm zaman bütün bunlar elden gidecek. Doktor gelip de dese ki ya senin işte şu kadar ömrün kaldı. Şimdiye kadar bütün o bana keyif veren akıl, işte şu paramla şöyle yaparım, araba alırım, ev alırım, şöyle yaşarım, keyfini sürerim diye düşündüğüm, bunu neyle düşünebildim? Aklımla. Bak aklın vazifesi değişiyor. Diyor ki ya işte öleceksin, birkaç ay sonra öleceksin. Artık Qualerzeuger oluyor. Sana artık eziyet vermeye başlıyor o akıl. Ha din çıkıyor karşına. Diyor ki hayır hiç de öyle değil. Sen diyor ebedi hayatta diyor daha güzellerin ile yaşayabilirsin. Ha demek ki böyle bir faydası var. Hasta için bir faydası var mı? Hasta der ki ben bu dünyada sıkıntı çekiyorsam da diğer insanların belki bir ayda kazandığı sevabı hasta insan bir günde kazanır. Çünkü zorlukla ibadet yapıyor. Değil mi? Zorluğa karşı direnç gösteriyor. Bu nedenle sanki şöyle düşünün, hasta bir insanın fabrikada bir günde 1000 euro kazandığını düşün. İnsan hasta hasta gider değil mi? Yani bu dert çekilir. 1000 euro kazandı mı günlük? Ama öbür türlü çekilmez. Ha insan da öyle düşündüğü vakit ya ben hastalık halinde ibadetimi yapacağım. Orucumu tutacağım, namazımı kılacağım dediği vakit isyan etmeden Allah'a o hep zamlı oluyor onun ibadetleri. Demek ki din hasta için de pozitif. Yakınları ölen veya kendi için ne oluyor? Düşünün ki hep örnek verirler hoca efendilerimiz. Frankfurt'a Mevlana Hazretleri geldi deseler. Köln'de İmam-ı Azam var deseler. Ankara'da Resulullah Efendimiz, Peygamberimiz geldi deseler. Buralara gitmek için bilet aramaz mısınız siz? Ararsınız değil mi? İşte bak ölen yakınlarımızın gittiği yer boşluk değil. Onlar peygamberlerin, velilerin ve geçmişlerimizin yanına gidiyorlar. Ve inşallah masum çocuk yaşta iseler sorgusuz sualsiz cennete gidecekler. Demek ki bak din, iman burada da kurtarıcı. Hapis yatan için hapisteki durumu yine onun için faydaya döndürebilir. Dışarıda hür insanların 10 günde kazandığını o bir günde kazanabilir. Tövbe edip de doğru yola girerse. Çünkü hapishane meşakkatli yer olduğu için daha çok kazanabilir. Orayı da yine kendi için bir zam yeri olarak kullanabilir. Ha fakir için bu dünya zaten geçicidir der. Ben ebedi hayat için zenginlik yapayım der. Çokça Allah'ı zikreder, Peygambere selavat okur ve cennetin multimilyarderlerinden olur. Bak yine.
Çirkin için bu dünyada çirkindir ya der, ben çirkinim. Fakat ahiretteki şekil insanın amellerine göre. Çünkü Allah Teala dünyada bizi yarattı, sormadı bize. Bize nasıl bir boy verecek, tip verecek, yüz verecek, mal, mülk verecek, servet verecek, bunları bize sormadı. Çünkü geçici olduğu için sormadı. Ama ahir diyor ki dünyaya siz gelin, orada elinize listeler alın, sipariş verin. İyi olmak istiyorsanız, güzel olmak istiyorsanız, zengin olmak istiyorsanız işte onun kriterleri var. Emirlerimi tutarsanız, yasaklarımdan kaçarsanız buna göre o taten, yani o fiiller şekle bürünecek ve siz olacaksınız mahşerde. Demek ki bu da hep fayda veriyor. Fakat şimdi çok önemli bir soru ile karşılaşıyoruz. Bütün bunlar güzel de Ercan abi, bütün güzel hoş, hiçbirine itiraz etmiyoruz. Ama ya yoksa bunlar? Var olduğunu nereden bilelim? Gerçekten bunları bize verecek bir ilah var mı? O halde şimdi yolumuza başladık. Önce nereye gitmemiz lazım biz? Bu ölümden sonra hani tekrar bütün sevdiklerimizi elde etmek istiyoruz, ebedi hayat elde etmek istiyoruz. Bunun adresi neresi? Nereye gidip soracağız? Bana bir iki örnek verebilir misiniz? Hastaneye mi gideceğiz, postaneye mi gideceğiz, pastaneye mi gideceğiz? Nereye gideceğiz? Kimden soracağız bunu? Bilim adamlarına değil mi? Üniversitelere gideceğiz. Üniversitelere gidiyoruz ve bilim adamlarının biz fikirlerini soruyoruz. Diyoruz ki bize bir yol gösterin. Biz bu ölüm denilen <clears throat> ejderhadan kurtulmak istiyoruz. Ne yapacağız? Bütün bilimler toplanıp bize diyorlar ki, arkadaşlar biz beşikle mezar arasını anlatabiliriz. Ama buradan önceyi ve sonrayı anlatamayız. Peki ne yapacağız? Ortada mı kalacağız? Yok. Dinler bir şeyler anlatıyorlar. Gidin dinlere. Din, din. Dinler bir şeyler söylüyorlar. Doğru yanlış. Gidin oraları araştırın. İhtiyacı olan bir insan gider yani. Derler ya, denize düşen yılana sarılır diye. Hadi yılan bile olsa git ve araştır. Çünkü artık lüks olmaktan çıktı. Hayatının en önemli faktörü olmaya başladı din. Niye? Anlattık işte nedenini. O halde bilim adamları bizi dinlere gönderdi. Dinlere gittik şimdi. Ortak bir araştırma yaptık. Yahudilik, Hristiyanlık olsun, Brahman olsun, Hinduizmus, Budizmus hepsine sorduk. Hepsi bir şeylerden bahsettiler. En mantıklı bize tabii ki bu dört aynı kaynaklı din geldi. Bu üç aynı kaynaklı İbrahimi dinler dediğimiz Yahudi, Hristiyan ve İslam. Ve bunlara sorduk. Ortak ifade şu: bir Allah var, ölüm var, ahiret var, cennet var, cehennem var. Fakat yine işimize yaramadı bu.